Ey ona aşık olanların aşığı! Ey ona sığınanların ve ondan başka her şeyden kopanların gözünün nuru! Sen hayır ihsan edensin, biz ise günah işleyen. Bu yüzden Ya Rab, elinde olan güzelliklerle elimizdeki çirkinlikleri temizle. Ya Rab, hangi cahillik senin kereminden büyük olabilir? Hangi süre senin sabrından uzun olabilir? Hangi nimetin yanında amellerimizin bir değeri olabilir? Hangi rahmetin günahkarları bağrına basmaktan geri durabilir? Ey sonsuz mağfiret sahibi! Ey elleri rahmetle açılan, ey Mevlam! İzzetine yemin ederim ki beni kapından kovsan bile yine de bu kapıya geleceğim, yine de sana yalvaracağım. Çünkü senin bağışlamada ne kadar cömert ve kerim olduğunu çok iyi biliyorum. Sen dilediğini yaparsın. Kime, nasıl ve ne kadar istersen nimet de verirsin, rahmet de edersin. Yaptıkların sorgulanmaz. Hükümranlığına karşı çıkılmaz. Emirlerinde ortağın yoktur. Hiç kimse senin takdirine itiraz edemez. Yaratmak ve hükmetmek yalnız sana aittir. Şanın yücedir ey alemlerin Rabbi.